Hepinize merhabalar. Bugün sizler için çok çok kıtır kıtır her mevsim tüketebileceğiniz muhteşem bir turşu tarifi getirdim. Geçen senelerden isteyen olduğu için bu sene de sizler için bir domates turşusu tarifi çekmek istedim. İnşallah sizler de beğenerek izlersiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanı çıkan bildirim ziline de basabilirsiniz. Ve hemen tarife geçiyorum. Videoyu izlediğiniz için şimdiden sizlere çok çok teşekkür ediyorum. İlk başta bir kilogram kadar yeşil domatesi alıp güzel bir şekilde toprağından arındırdım ve temiz bir şekilde yıkadım. Daha sonra kök kısımlarını kesip şöyle halka halka doğradım. İçerisine katacağımız malzemeleri göstereyim sizlere. İçerisine tuz, limon tuzu, su, sirke, nohut ve şeker katıyoruz. Domateslerin hepsini doğradım. Bu arada içerisine asidi bıraksın diye nohut da katıyoruz. İçerisine çok güzel bir asit bırakıyor nohut. Onun için içerisine katmak istedim ben. Daha sonra da küp küp doğramış olduğum dört beş adet diş sarımsağı güzel bir şekilde soydum. Sonra küp küp doğrayıp içerisine kattım bir kavanozun. Ve şimdi halka halka doğramış olduğum domatesleri üst üste gelecek şekilde içerisine katıyorum. Dış görünüşü güzel olsun diye de tekrardan kavanozlara dikey dikey domatesler yerleştiriyorum ki iç kısımları görünsün ve kavanozum da güzel görünsün. İsterseniz bunu hiç yapmanıza gerek yok. Ben sadece bunu sunum amaçlı yaptım. Ve hepsini içerisine full dolduruyoruz. Sizlere birçok turşu tarifi denedim ve sizler için çektim, paylaştım. Biraz sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Kaynatmış olduğum bir salatalık turşum var. Bunu gerçekten tencerenin içerisinde fokur fokur kaynıyor halde yaptım. Daha sonra sıcak suyla yapmış olduğum turşu tariflerim var. Geçen seneden kalan turşu tariflerim var. Ve bu sene de sizler için üç farklı lezzeti bir araya bir kavanozda buluşturduğum bir turşu tarifim var. Hepsini i butonuna bırakıyorum sizlere. Değişik değişik lahana, mor lahana gibi e, turşu tarifleri getirmeye devam edeceğim. İnşallah bu sene de sizlere güzel tarifler sunmaya çalışacağım. Ve şimdi ağzına kadar doldurduk domatesi ve şimdi içerisine şekerini katacağız. Bir yemek kaşığı kadar şeker, bir yemek kaşığı kadar tuz. Bir de bunları tepeleme yapmaya dikkat edin. Limon tuzu böyle silme bir yemek kaşığı kadar. Ve daha sonra içerisine sirke ruhu katıyorum. İsterseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Ama bence sirke ruhu daha çok yakışıyor turşulara. Ondan ötürü içerisine sirke ruhu katıyorum. Yarım çay bardağından biraz daha az, yani bir parmak kadar az katmanız yeterli olacaktır. Ve üzeri dolana kadar su katıyoruz üzerine. Buna sıcak su katmayın lütfen, çünkü içerisinde domatesler eriyebilir. Ve şimdi ağzına kadar doldu. Şimdi kapağını kapatıp kışa bekleteceğim. İsterseniz kışın da bunu lahanaları yapmış olduğunuz karışık turşuların içerisine ekleyebilirsiniz.
Ve şimdi tekrardan bir kavanoz daha doldurmaya başlıyorum. Ve şimdi katıyorum hepsini. Dediğim gibi böyle domatesleri yaslamanıza gerek yok. Ben bunu sunum için yaptım. Kapak resminde sizlere güzel bir sunum yapabilmek için. Umarım sizler de denersiniz ve güzel sonuçlar alırsınız. Sonuçlarınızı benimle Instagram üzerinden veya yorumlar kısmında ulaştırabilirsiniz. Çok çok mutlu olurum. Ve içerisine bunu da doldurdum. Şu an elimde domatesim bitti çünkü sadece bir kilogram aldım. Normalde bundan bir sürü aldım ama sizler için iki kilogram kadar göstermek istedim. Ve daha sonra ağzı biraz boş kaldığı için üzerine biber katmak istiyorum. Çünkü ağzının tamamen dolu olup vakumlanması lazım kışa kadar bekleyebilmesi için. Bunun alt kısmına sarımsak ve nohut katmadığım için üst kısmına katıyorum. İsterseniz bunları katmayabilirsiniz. İsterseniz nohut veya sarımsak katmayabilirsiniz. Bence içerisine çok yakışıyor. Bunun için ben içerisinde bulundurmak istedim. Tekrardan içerisine bir yemek kaşığı kadar tuz, bir yemek kaşığı şeker ve yarım yemek kaşığı kadar da limon tuzu ekliyoruz. Ve bir çay, yarım çay bardağının bir parmak eksik kadar da sirkemizi ekledik. Üzerini doldurana kadar da su ekliyoruz. Ağzına kadar doldu ve şimdi kapağını kapatıyoruz. Ve şimdi turşular hazır. Şimdi sizlere yaklaşık iki hafta sonrası halini göstereceğim. Kıtır kıtır inanın muhteşem bir lezzeti var. Ve benim de artık sizlerle vedalaşmam lazım. Aşağıdan lütfen kanalıma abone olun ve yanda çıkan bildirim ziline de basın. Çünkü sizler için çok çok emek vererek videolar çekiyorum. Umarım sizler de severek izliyorsunuzdur. Eğer severek izliyorsanız yorumlar kısmına lütfen yorumlarınızı bulundurun. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Her zaman sizler için Instagram'da aktif olmaya çalışıyorum. Görüşmek üzere.